Bugün yine Free Fire oynuyoruz. Intromuz nasıl? Intromuzu beğendiniz mi? Bu intronun hatırına bir beğeni alırım. Ayrıca bu hafta sonraki bir çekiliş var. Pazar günü. Google Play çekilişi. Bu video çekiliş videosu olsun. Bu videonun altına siz yorumlar yapın. Ondan sonra beğenimizi de artıralım lütfen. Yani bir elli beğeni gelsin diye sözünü aldım ama on beğeniden aşağı olmadı. Ne olacak böyle böyle? Yani desteklerinizi bekliyorum. Haydi o zaman oyuna geçelim. Evet, yere indik nihayet. Hemen şuradan loot'umuzu harmanlayalım. Yoksa bizi üzerler. Ne oluyor lan? Oy. Taramalı tüfeğime oturama baby. Battle Royale, Royale aleminin yüz karası. Alırım, alırım. Hurdaları alırım. Şimdi abi haritamıza bir bakalım. Ee, biraz daha soldan gidersem tam merkeze doğru gitmiş olurum. Şöyle gidersem herhalde. Şöyle mi? Şöyle mi? Nasıl? Tamam. Böyle gidersem dümdüz. Kendimi şöyle alayım abi ben. Şimdi bana adam gönderin abi. Tak tak tak. Ulan arkadaş elli kişi nereye iniyor? Ben mi yanlış yere iniyorum? Anlamadım ki. Lan biz Terminator'ük oğlum, Terminator. Elindeki silaha baksana sen bir. Allah Allah. Lan onu niye harcadık? Gelmiş bana burada dan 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 hava atıyor.
Almıyor mu kardeş? Peki kardeş. Oh. Yani tipim on numara değil mi ya? Bakar mısınız tipime? Oy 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 oy. Lan insan şu kızın tipinin hatırına bir beğeni verir lan. Yazıktır, günahtır.
Double kill.
Double kill. Hırçın kurt. Kan kurdu. Wolf Team'den fırlamış. Fırlama delikanlı. Ha, sık sık. Şu mu lan? Yok. Nasıl bir yerden zıplar. Şu.
Triple kill.
<laughs> Bot bot. On. Bot mod arkadaş. Vuruyor mu vuruyorum. Şu ne lan? He, geçen gün onun yüzünden geberdiydim ben. Allah Allah. Double kill. Lan. Lan. Kim sıktı lan?
Quadra kill.
<laughs> Enayinin kurşunu bitti herhalde. <laughs> Double kill. Ölümcül delikanlı. Şuna yirmi iki dakika kalmış. Arkadaş uçakta sen de ne uçtun be? Sen de ne uçtun be? Bu ne? Uy, bir şey aldım ama. Bu ne? Ulan geberecekmişiz, bir cam basak. Bir daha bas kardeş. İyi, ortalarda geziyor. Aha bir gel.
Lan nereden sıkıyorsun arkadaş? Duvardan mı sıkıyorsun ya?
Dominating.
Lan lady. Var ol lady. Baboş sen iyi olasan, var olasan lan. Arabaları sevmiyorum abi. Arabalar eziyor beni. Siz varın gidin yolunuza kardeşler. Bak, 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 bak. Lan nereye gittim ben? Lan çekil ben. Ben çekil ben. Ağzına tüküreyim ben. Geliyor bak geliyor. <laughs>
Unstoppable.
Ölümüne geliyor arkadaş işte buradayız ya.
Rampage.
Ya arkadaş. Araba içime gir, gel içime gir. Araba. Gel içime gir araba.
Killing spree.
Gel araba içime gir gel. Aha onlar da kapışıyor. Ezeci. Ama ah ah uh. Ah uh.
Araba defol git araba.
Killing spree.
<laughs> Gidiyor. Nereye gidiyor? <laughs> Klispeyn, Klispeyn bebeğim.
Killing spree.
Klispeyn bebeğim. Şimdi beni üzecekler bebeğim. <laughs>
Killing spree.
Hadi birinci ol. Oh yeah bebeğim. <laughs> Ulan şunun hatırına bir beğeni alırım lan. Bir abonelik alırım, bir abonelik. Neden böyle yapıyorsunuz iyi? altmış altı abone ne demek yani altmış altı abone? Onların yüz yirmi, yüz yirmi abonesi varsa bizim niye altmış altı abonemiz var mesela? Botlarla deşarj olan ölümcül kurt. Kaç dakika olmuş? Yani bir dört dakikasını editlesem. Ama güzel oynadım yani. İtiraf edin, güzel oynadım. Bot olsun, gerçek oyuncu olsun güzel oynadım bak. Silah da güzeldi. Karakter de güzeldi. Yani. Acemi Battle Royale'ci anca bu kadar oynar. Kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Dediğim gibi pazar çekiliş için bu videoyu kullanacağım ben. Bu videonun altına abanın. Full abanın. Yan hesapmış. Düz hesapmış. Eğri hesapmış. Ne varsa döktürün. Nasıl önüne geçemiyor bari. <laughs> Siz bastırın. Oldu, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.